Sevmediğin biri seni sevdiğinde ne yaparsın?
Sevmediğim biri beni sevdiğinde. Sevgi neydi? Sevgi emekti. Ben de sevmeye uğraşırım. Ne yapayım? Belki tuttururuz. Yüzde ellisi olmuş. <laughs> Kalan yüzde elliyi de evde zor tutar yürürüz orada.
Gerçekten zorlar mısın kendini?
Akışına bırakırım ya. Dakika başı denk geliyorsak falan. Böyle ne yapıyorsak ediyorsak bir şekilde bir araya geliyorsak vardır bir hikmeti derim. Bir bakarım yani.
Ama hoşlanmıyorsun yani. Bir türlü sevemiyorsun.
E sonra hoşlanırım belki. Bir bakalım yani.
Kendini zorlarsın yani.
Kendimi zorlamam, kader zorlar. Bak bir araya geliyormuşuz, denk geliyormuşuz, bir şey oluyormuş falan. Demek ki görüşmeme gibi bir ihtimal olmuyor. O zaman herhalde buradan bir şey çıkacak derim. Görmediğim ne var diye bakarım. Olur bir şeyler yani, belli olmaz.
Hadi bak. Tavsiye ediyor musun o zaman bunu?
Sevmediklerimizi sevmeyi mi?
<laughs> Buradan bir şey çıkacak. Kader zorluyor. <laughs>
Ha, bilmiyorum ya. Önüne bir şey çıkıyorsa boşuna çıkmıyordur. Onun için çok ittirip kaktırmaktansa burada ne oluyor diye bir bakmakta hayır var.
Hayatında bilmemeyi istediğin, keşke bunu bilmeseydim dediğin bir şey var mı? Şu an gözlerimin içine baktığını hissediyorum.
Yok. Ancak bildiğim ve bunu kaldırmak zor oldu dediklerim var.
Hayatın anlamı hakkında bir şarkı yazacak olsaydın adını ne koyardın?
Yoktur. <laughs> Daha güzeli var. Varoluşçu bir filozof söylemişti ama şimdi kim demişti unuttum. Yaşamın ona verdiğinizden başka bir anlamı yoktur.
Hayatın anlamı ile ilgili bir şarkı yazacak olsan şarkının adı ne olurdu?
Çok da büyütme.
<laughs> Kötü esprini duyunca ne yaparsın? Yalandan güler misin?
Ben mi yapmışım yoksa <laughs> başkası mı yapmış?
Kötü espri duyunca kar- karşındaki yapıyor.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Karşımdaki kötü espri yapınca ne yaparım? Ee, bana kal geliyor ya. Böyle o anda şey, yalandan gülme işini de yapamıyorum. E, iyi oldu o zaman gibi bir şey oluyor. <laughs> Ben de inşallah çevrem kalabalıktır. Böyle kurtaracak bir şeyler olur. Fazla takılıyorum oralarda.
KoçlukEğitimi verirken en komik katılımcı talebi neydi?
Biz bunları kendimiz de orada yapmak zorunda olacak mıyız? Yoksa bize öğreteceğim, biz başkalarına yapacağız değil mi? Bize bir şey olmayacak orada. Bence en komik katılımcı talebiydi yani. Ben yapmayayım ama bana yapmasınlar. Ben de orada koçluk yapmayayım. Bana ko- kimse koçluk yapmasın ama ben diğerlerine <laughs> bu süreçten sonra koçluk yapayım.
Yapayım.